Arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Size bugün bu videomda ALLİANCE ile ilgili olarak birkaç noktaya daha değineceğim. Hani örneğin günlük ne kadar kazanıyorum veya aylık ne kadar kazanıyorum, aylık ne kadarlık bir kazancım oluyor. Bu tür bilgilere değineceğim. Bir de birkaç soru sorulmuş yine ve aslında önceki videoda paylaşmış olduğum sorular tekrar sorulmuş ama sanırım tam olarak açıklayıcı ve net olamamışım. Bu konuda biraz daha püf noktaları değinerek ilerleyeceğim. Ama arkadaşlar, öncelikle şunu söylemek istiyorum ki bu bir yatırım tavsiyesi değil kesinlikle. Ben bu uygulamayı kullanıyorum ve bununla ilgili olarak da size birkaç bilgilendirme sağlamaya çalışıyorum. Çünkü ben ilk zamanlar öğrenirken biraz zorlanmıştım. Hani başkalarına soruyordum, sürekli bilmediğim noktalar oluyordu. Size biraz daha açıklayıcı olarak bu konuları biraz daha geçmenizi ve kesmeniz için aslında bu videoları hazırlıyorum size. Arkadaşlar, öncelikle yani VIP 0 ile ilgili olarak çok fazla soru geliyor. Kontrol ettiğim kadarıyla yani VIP 1 olmadan para çekebilir miyim gibi birçok sorular alıyorum. Arkadaşlar, VIP 0 iken öncelikle para çekemiyorsunuz. Yani çekemezsiniz. Zaten sistem otomatikman buna izin vermez. Yani VIP 1 olduğunuzda para çekmeye başlayabiliyorsunuz. Yani önceki dilerseniz önceki videomda paylaşmıştım ama yani ben de ilk önce birikim yaparak daha sonrasında indirimdeyken 250 TL iken almıştım bu VIP 1 olmayı. Öncelikle arkadaşlar, VIP 0 iken yani günde 5 göreviniz oluyor, 4 liradan oluyor. Yani 20 liraya denk geliyor size. Yani VIP 0 iken zaten yarısını alabileceğiniz için bu da size 10 liraya falan geliyor gündelik. O şekilde hesaplayabilirsiniz. VIP 1 olduğunuzda da 6 tane görev alabiliyorsunuz günde 6 liradan. Bu da 36 lira yapıyor. Yani 18 lira sizin olmuş oluyor. Arkadaşlar yani belirtmiş olduğum gibi VIP 0 iken para çekemezsiniz. VIP 1 olmanız gerekiyor ki yani para çekebilirsiniz. Şu anki güncel fiyatı 800 ama ara ara indirimler yapabiliyor. Ben isterseniz VIP 0 iken bu indirimleri de bekleyebilirsiniz. Yani aslında ALLİANCE bununla ilgili olarak bir açıklama yaptı. Geçen bizim WhatsApp grubumuzdan. Ondan önceki grupta linkte bırakmıştım size. Paribu ve BTC Türk'le anlaşma yaptığını belirtti ve buna istinaden de bir yazı paylaştı bizlere. Yani aslında hani dolandırıcı mı gibi tarzında bazı yorumlar alıyorum ama yani ne kadar güvenilir olduğunu ben de açıkçası tam olarak bilmiyorum ama yani şu anda paramı çekerken herhangi bir sorun yaşamadım yani bu zamana kadar. Hatta geçen bir para çektim. İki gün ya oluyor ya olmuyor. Videosunu çekecektim ama videosunu çekmeyi unuttuğum için çekemedim. Ama yine ben sizin için bir arkadaşım daha kullanıyor. O benden biraz daha eski kullanıyor. O dedim ki benim için hani video çeker misin? O dedi video çekti benim için. Ay, konuşamadım bir anda.
Yani o çekti, ben de bunu ya ortasına ya da sonuna doğru videoların koyarım arkadaşlar. Kendi çektiğimi de koyacağım en sona. Yani bunun için yani güvenilir mi güvenilmez mi tam olarak bilemiyorum ama şu anda herhangi bir sorun yaşamadığım için de yani bana da aslında güven sarsıcı gelmiyor şu anda. İleride ne olur bilemem tabii ki de. İnşallah da yaşamayız arkadaşlar bir sorun. Oradaki çocuğa döndüm resmen. <laughs> Yani şimdi arkadaşlar ikinci bir konuya değinmek gerekirse fonlarla ilgili olarak birkaç soru alıyorum. Arkadaşlar fonlar direkt çekemiyorsunuz. Fonlar sizin birikim hesabınıza geçiyor. Yani aslında bu benim mantığım kadarıyla, yani anladığım kadarıyla ve sorduğum kadarıyla bu hani biz normalde VIP 1 iken veya 2 veya 3, 4, 5 olduğumuz zaman yarısını alıyoruz yani biriktirdiğimiz, o da fonlara geçiyor. Yani ben ne zaman para çeksem benim kalan birikimim fonlarda gözükmeye başlıyor. Yani büyük ihtimalle o fonlarda değerleniyor. Günlük olarak zaten 5-10 lira olarak sizin birikim hesabınıza geçiyor. Yani benim anladığım kadarıyla fonlar bu şekilde işliyor. Zaten soruda sormuştum hani orada benden eski yapanlara bu fonlar dedim nasıl oluyor falan diye sormuştum. O da bana şey demişti yani hani 5 lira 10 lira olarak günlük birikim hesabına geçiyor. Yani direkt çek dediğinde çekemiyorsun. Aslında arkadaşlar ben VIP 1'im şu anda. Aslında benim günlük kazancım 100 liraya yakın falan denk geliyor yani. Yani bu şekilde ilerliyor şu anda. Neden diye sorarsanız arkadaşlar sizin eklemiş olduğunuz üyelerden de bir geliriniz oluyor. Yani örneğin hani VIP 1 olduğunuzda sizin yapmış olduğunuz arkadaşlarınızın görevleri eğer VIP 1 ise örneğin 6 liradan günlük her gün görev oluyor 6 TL'den. 1 TL 8 kuruş kadar size bir gelir sağlıyor. O da sizin biriktirdiğiniz hesaba geçiyor. Yani sizin kazancınız sizin aslında yani eklemiş olduğunuz insanlara nazaran da değişebilir. Yani bunu da bilin. Yani örneğin ben size söylüyorum yani benim 100 TL'ye yakın gelirim oluyor. Yani günlük görevlerimi yapıyorum. Benim eklemiş olduğum arkadaşlarım var. Onlar yapıyor. Onlara da bu şekilde söylüyorum. Hani insanlara ekleyin eğer hani kullanmak istiyorlarsa, bu şekilde kullanabileceklerse. Çünkü ya Hero ya Mero diyerek hepimiz kullanıyoruz. Ki şu an videomu izlediğinize göre siz de ya Hero ya Mero diyerek kullanmaya başlamışsınız. Bir de deniyorsunuz. Yani çünkü arkadaşlar biliyorsunuz ki dolar bir öyle bir böyle. Yani dün mesela örneğin çak diye çakıldı. Sonra yine bir nevi normale döndü yani. Ne olacağımız belli değil açıkçası. Yani daha sonrasında birkaç sorunuz daha var bana. Yani aslında görev bölümüne geldiğinizde VIP 2'ler daha fazla kazanıyor mesela. VIP 3, VIP 4, VIP 5'ler daha fazla kazanıyor. Yani biz aslında TikTok, YouTube veya Facebook videoları beğenerek para kazanıyoruz.
Ama onlar biraz daha farklı görevler yapıyor. İleride eğer hani bir sorun yaşamazsam VIP 2'yi de paylaşacağım size, eğer VIP 2 olmayı planlarsam ileride. Ama şu anda mesela benim aylık kazancım, yani aylık kazancım ne kadar oluyor diye soruyorsanız ben aylık yani iki kez falan para çekiyorum. 400, 400 daha gibi kazanıyorum. Yani 800 lira, 1000 liraya yakın aylık kazancım oluyor VIP 1 iken. Yani bu ileride artabilir de, buna bir şey söyleyemiyorum şu anda. Eğer olursa yine söyleyeceğim arkadaşlar size. Siz yine sormak istediğiniz sorular olursa yine bana yorumlardan belirtebilirsiniz. Arkadaşlar bir de Binance ile ilgili olarak soru sormuşsunuz. Binance sadece Binance mi olması gerekiyor diye soru sormuşsunuz. Hayır arkadaşlar, sadece Binance olmasına gerek yok. Yani bunun için yani USDT hesabınızın olması yeterli. Farklı kanallarda USDT hesabınız varsa yine o aracılıklarla kullanabilirsiniz. Yani Bitcoin kullanıyorsanız farklı yani platformları vardır bunun. Bitcoin'den çok fazla anlamadığım için. Yani hangi kanallardan kullanıldığını da bilmiyorum. Ben Binance'yi biliyordum. Binance üzerinden çekim yapıyorum. Ama siz USDT hesabı olan başka bir uygulama biliyorsanız oradan da çekebilirsiniz. Şimdi size videonun sonuna geldik artık. Çekim yaptığım bilgilendirmeleri paylaşacağım. Buradan çekim yaptığım videoyu paylaşacağım. Arkadaşımın çekim yapmış olduğu videoyu paylaşacağım. Bu artık hepinize çok teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Kendinize bir sonraki videoya kadar bilmiyorum çeker miyim çekmez miyim ama siz yine takipte kalın. Oradan bildirimleri falan bir şeyleri açın işte, tam olarak bilmiyorum zaten. Eğer hani daha açıklayıcı olmamı istediğiniz bir video olursa da sadece bunun için yoğunlaştırayım. Sadece onun için konuşayım. Bu aslında biraz daha sohbet havasında oldu sizin için. Yani umarım keyif almışsınızdır diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl para çekildiğine dair hani bir kısa bir video hazırlayacağım. Cüzdana tıklıyoruz. Burada daha önce benim çekmiş olduğum transferler görünüyor. Bunların hepsini aldık. Hani herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi kullanılan bakiye 611 lira olarak görünüyor. Şu fonların dolması zamanla aktarılan bir şey. Onu tam çözmüş değiliz. Sonrasında geri çekile tıklıyoruz. Para çekme miktarını söylüyor bize. 611 olarak giriyorum. Bu SDT'ye para çekme diyorum. Gönder diyorum. Benden fon şifresi istiyor. Fon şifresini yanlış girdik. Tekrardan gönder diyoruz.
Evet. 305 lira kilitli olmak dedi ve kilitli olmakta kaldı. Bu işleme alındıya dönüyor. Ondan sonraki süreçte transfer edildi diye bilgi geldiği zaman zaten hesabınıza geçmiş oluyor. Şimdi burada başka daha öncesinden tabi Binance'dan aldığımız hani hesap işte cüzdan numarasını TRC20'yi kopyalamıştım ben daha öncesinde. O yüzden hani bizi direkt olarak USDT ile para çek dediğim için otomatik olarak çekim işlemini yaptı. Dikkat edin. Allah'a emanet olun. Yani bu bir yatırım tavsiyesi değil. Yani şu anda olan bir şey. Bunu yani burası Türkiye. Her an her şey olabilir. Yani dolandırıcılık var. Hani ülkemizde fazlaca var. Hele bu uygulamalarda. Ben yaklaşık olarak bir 3 aydır falan bu işteyim. 3-4 aydır bu işteyim. Şu anda herhangi bir şeyini görmedim. Yatırdığım VIP'liği de fazlasıyla aldım. Herhangi bir şey yaşamadım şu ana kadar. Ha bu yaşamayacağım anlamına geliyor mu? Gelmiyor. Yani yaşayabilirim. Yapacak bir şey yok o zaman. Allah belalarını verir der. Devam ederiz hayatımıza. Neyse, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.